Sen gittin gidelim, İçimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimize taze kır çiçekleri. Üzelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimize taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi, bugün bayram.
23 Nisan geldi, okullar değil evler süslendi. Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bir sönmez ateş yandı, aydınlattı yurdumu. Atamın bizlere verdiği bu güzel armağan. 100. yılında daha güzel, 100. yılında daha mutlu. Bizler de bu bayram süslenip giyinelim, coşkuyla sevinelim. 1920'de bir meclis kuruldu, padişah da kovuldu. Bugün de bizim oldu, bugün de bizim oldu.
23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün atamdan armağan geldi 23 Nisan. Bugün atamdan armağan geldi 23 Nisan. Atamızdan armağan geldi 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Atamızın izinde beraber yürüyelim. Atamızın izinde beraber yürüyelim. Çocukların bayramı geldi 23 Nisan. Çocukların bayramı geldi 23 Nisan.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anısın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Lay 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 lay. Lay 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 lay
Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün benim bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyin en güzel giysileri, taze kır çiçekleri, üzmeyelim annemizi.
Gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. <clears throat> Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde Kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.